Su hayattır. Suyun olduğu yerde canlılık vardır, hayat vardır. Suyun olmadığı yerde hayat yoktur. Bu bakımdan bugün uzay araştırmaları yapan kuruluşlar e, uzaya gönderdikleri e, aparatlar vasıtasıyla orada suyun var olup olmadığını tespit etmeye çalışıyorlar. O bakımdan e, suyun önemini hepimiz, aklı selim sahibi her insan biliyor. Tabii bu kadar önemli bir şey, insanlığın hayatını doğrudan ilgilendiren bir nimet, maalesef yanlış kullanımdan, gelişmiş ülkelerin sanayi atıklarını, kirli malzemelerini, e, efendim kanserojen malzemelerini sulara salmak, e, salmaları sebebiyle maalesef büyük nehirler kirleniyor, denizler kirleniyor, sahiller kirleniyor, araziler kirleniyor ve bu sebeple de insanların içebilecekleri sağlıklı sular içilemez hale geliyor. Şimdi biz su krizinden e, bahsederken iki konu, iki e, şıkta meseleyi ele almamız lazım. Birisi gerçekten çöl olup sudan mahrum bölgeler Olarak bir coğrafyayı ele almamız lazım. İkincisi de aslında çok yeşillik bir alan olmasına rağmen, çok yağmur almasına rağmen oradaki insanların içme suyundan mahrum kalmaları şeklinde ele almamız lazım. Biz Afrika'daki çalışmalarımızda bu iki hususu da bir anda görüyoruz ve yaşıyoruz. Hem e, coğrafyalarının büyük çoğunluğu çöl olan ülkelerde su kuyuları açıyoruz. Hem de araziye baktığınız zaman yahu burada su krizi yaşanır mı, bu yemyeşil coğrafyada nasıl su krizi olabilir diye bizi hayretle soru sormaya itecek coğrafyalarda da çalışma yapıyoruz. Gerçekten oralarda da temiz içme suyuna ulaşmak sorun. Çünkü bir metre iki metrede su çıkıyor. Ancak bu sular insanların sağlığını tehdit eden kirli sular. Orada da daha derinlerden temiz su çıkarmak mecburiyetinde kalıyoruz.
Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.
Aleyküm selam ve rahmetullahi teala ve berekatuhu.
Cansuyu Yardımlaşma ve Dayanışma Derneği olarak Batı Afrika ülkelerinden Mali'deyiz. Buraya Senu bölgesinde e, Firantoni köyü olarak adlandırılan bir köyümüzde toplanmış bulunmaktayız. Buraya Hakan Mahinur e, Aşkar hayratı olarak adlandırdığımız kuyumuzun açılışını yapmak üzere e, bu köyde toplanmış bulunmaktayız. Bulunduğumuz bölge Bamako merkeze yaklaşık altmış kilometre uzaklıkta bulunup stabilize yollardan ulaştığımız e, altyapısı ve elektriği olmayan insanların su ihtiyaçlarının olduğu bölgelerden bir tanesi. İnşallah buradaki hayratımız vasıtasıyla buradaki kardeşlerimiz yedi yirmi dört temiz ibadet için ve içme suyu için kullanabilecekleri su ihtiyaçlarına kavuşmuş oldular. Burada daha öncesinde bulunan kardeşlerimiz su ihtiyaçlarını karşılamak için yaklaşık beş yüz metre altı yüz metre e, e, içi, giderek su ihtiyaçlarını karşılamak için göletlerden ya da varsa eski kuyulardan su ihtiyaçlarını gidermeye çalışıyorlar. Şu andaki mevsim burada yağmur sezonunun olduğu bir döneme, yağmur sezonunun bittiği bir döneme, kurak bir sezona doğru girdik. E, ve burada su ihtiyacı daha çok olacak. İnşallah buradaki, bu köydeki kardeşlerimiz, Müslümanlar, e, Hakan ve Mahinur hayratımız vasıtasıyla su ihtiyaçlarını karşılamış olacaklar. Rabbim hayrı yapanların hayırlarını kabul ve daim eylesin. Bizleri bu hayra vesile kıldıklarından dolayı Allah kendilerinden razı olsun diyerek duamızı yapalım. Daha sonrasında da emaneti yerine teslim edelim inşallah. Bismillahirrahmanirrahim.
Fatiha.
Amin.
Fatiha.
ليلة وقبل رسول الله فقدنا بناسي وقد سمعنا وأطعنا سبحانك رب المسيح لا يكلف الله نفسا إلا وسعها لها ما كسبت عليها ما كسبت ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به واعف عنا واغفر لنا وارحمنا أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. شهد الله أنه لا إله إلا هو والملائكة والعلم قائما بالقسط لا إله إلا هو إن الدين عند الإسلام. قل اللهم مالك الملك تؤتي من تشاء وتنزع الملك من تشاء وتعز من تشاء وتذل من تشاء بيدك الخير إنك على كل شيء قدير. تولج الليل في النهار وتولج النهار في الليل وتخرج الحي من الميت وتخرج المحيي وترزق من تشاء لقد جاءكم رسول من أنفسكم عزيز عليه ما عنتم حريص عليكم بالمؤمنين رؤوف رحيم. فإن تولوا فقل حسبي الله لا إله إلا هو عليه توكلت وهو رب العرش العظيم.
Kiyeta ko cɛkɔrɔba k'i wele ko saga gana.
اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما خلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراط المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. صلى الله تعالى وعلى آله وصحبه وسلم تسليما. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
Evet, duamızı yaptık. İnşallah e, emaneti yerine teslim edelim. Bismillahirrahmanirrahim.
Can Suyu, sizi gerçek muhtaçlara ulaştırır.